Merhaba arkadaşlar. Şimdi çiftliğe gideceğiz. Bugün şöyle bir deneme yapmak istiyorum. Hadi gel. Yavaş, sakin, sakin, sakin. Çiftliğe gideceğiz. Karabaşlar orada. Aşağıdan gideceğim. Karabaşların oradan gitmeyeceğim. Yani böyle ara sıra yavaş yavaş köpekleri böyle açmaya çalışacağım. En azından yani bütün yaz böyle gider mi bilmiyorum. Sürekli arabayla bir yerlere git. Sürekli dolan. Gel Azap gel. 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 Evet hadi gel. Yavaş yavaş gidelim. Gel. Tamam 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 tamam. Tamam gel. Tamam. Sakin. Yavaş yavaş yavaş. Yavaş gel tamam hadi. Hadi gel. Gel. Hadi gel. Tamam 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 hadi tamam. Evet güzel. Çok güzel. Aferin oğluma. Gel. Tamam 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 tamam. Yavaş yavaş gidelim gel. Sakin olun, sakin olun. Tamam. Sakin, sakin, sakin. Hadi gidiyoruz tamam. Evet çok güzel. Ateş Lady fazla yaklaşmadı. Gayet güzel bir şekilde geçtik. Ne Azap bulaştı ne onlar bulaştı. Tabii şimdi bir yer gördünüz, bir üstüne geldiler. Orada Azap'ın yanında da iki üç tane köpek olsaydı büyük bir ihtimal bizimkiler yüklenirlerdi, dalarlardı. Gayet güzel bir şekilde oradan geçtik.
Evet, biraz hırgür oldu. Oradan geçtik. Gördüğünüz gibi Duman, Azap, Antika ile beraber çiftliğe doğru gidiyoruz.
Bunu bilmiyorum, paçada dener, dener miyiz? Paça biraz daha... Ha, şimdi Azap uçacak. Azap! Kartal. Dur! Şimdi Kartal gidecek. Dur! Kartal gitti. Yani paçada bunu deneyemeyiz. Paça biraz e, bulaşır. Azat, e, Azap, Azap'a pek yanaşmadılar. Azap'ı az çok tanıyorlar. Azap da onların üstüne gitmediği için gırgır çıkmadı. Zalıma binebilirler. Özellikle yavrular. Hani diyoruz ya köpek köpeği tanır. Şu an çok güzel oldu. En azından arabayla bir yerlere gitmeden Azap'ı böyle gezdirebiliriz. Nereden geçeceğiz? He? Onlar geçti biz geçemedik bak. Yolu uzatmayayım dedim. Şuradan gidecektim. Köprünün oradan geçecektim. Burada bir yer buluruz dedim geçmek için. Maalesef öyle görünüyor ki ayaklar ıslanacak ya da yolumuzu uzatacağız.
Evet, bugün yine çok rüzgar var. Durun, tamam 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 Azat dur. Dur dur dur. Yavaş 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 yavaş. Tamam tamam Azat, tamam tamam tamam. Tamam tamam tamam. Tamam. Boy. Şık boy. <laughs> Durun, tamam tamam tamam. Ya bu huylarınızı vazgeçirmem lazım. Dur. Dur. Şuraya geçeyim, rüzgar kessin. Dur tamam tamam tamam. Ne yapıyorsunuz? He? Tamam kızım, tamam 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 tamam. Aferin kızım. Aferin benim kızım. Bir mikrofon alacağım artık. Yalnız mikrofon alıyoruz, sonra gene rüzgarda aynı problemi yaşıyoruz. Yani var mı böyle önerebileceğiniz iPhone'a kullanabileceğim? Tamam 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 yapma. Tamam oğlum, yapma dur. Tamam kızım, tamam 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 tamam. Oo Yıldız. Evet, iPhone için güzel bir mikrofon almam lazım. Mikrofon olduğu zaman, olmadığı zaman sorun yaşıyoruz. Çiftliğe geldik, bak boğarıma bak bak. <laughs> Eşek seni. <laughs> Üçkağıtçı. Eşol eşek. <laughs> Boğar gel lan buraya. Eşek eşek seni. Neydi? Şirinler şirinler. Şirinler bunlar, şirinler. Evet, babam suyu ayarladı. Şöyle çıkacağım da. Buranın rüzgarı meşhur. Burada rüzgar bol. Gel Azat'la Yıldız'ı içeri. Azat'la Yıldız iki gündür bak ha, piton görüyor musunuz? Doçkayı umursuyor. Doçkayı gördüğü zaman kitleniyor. Azat'la Yıldız iki gündür dışarıdaydılar. Fıstığı, Fıstık ve Doçka güzel güzel gezsinler. Babam benden önce gelmiş. Babam yine ustalığını konuşturuyor. Bakın zalımın atladığı yeri buraya kapatmış. Buradan mı atlar? Buradan mı atlar? Yeni bir yer kendine bulmuş. Piton buradan zorluyordu. Şunu şöyle yapalım. Buraya gömelim. Fıştık. Fıştık fıştık. Fıştık fıştık. Aferin kızım. Ee, çeşmemizi yaptık arkadaşlar. Bu su yedinci aya kadar, sekizinci aya kadar böyle akıyor. Temiz su, göze suyu.
Babam daha iyi biliyor. Ben pek beceremiyorum bu işi. Aslında öğrensem iyi olur. Ben de yaparım. Basit bir şey büyük ihtimalle. Şu an rüzgar var. Ee, o su sürekli akıyor burada. Doluyor. Köpeklerimize temiz su veriyoruz. Derenin suyu bazen bulanıyor. Piton galiba şuradan atlamayı deniyordu. Büyük ihtimal artık deneyemeyecek. Bizim eski kapımız şimdi de zaten yaptı. Gayet yükselmiş.
Merhaba arkadaşlar. Herkese hayırlı günler.
Baba hoş geldin.
Hoş bulduk.
Çok rüzgar var. Mikrofon için elin mi kanadı?
Ve birlikte atladıkları yer burası.
Evet, Zalo da buradan atlıyor. Piton da buradan.
Burada, burada, burada atlar.
Zalo her yerden atlar baba. Zalo, Zalo'ya o iş güven olmaz. Bayağı yükseldi ama ya.
Dikenli tel çekmemiz gerek.
Şeyler üstlere mi? Hani şöyle mi? Yok, o işe yaramaz ya. Bu sefer de hayvan kendini yaralar.
Yok. Atlayamıyorlar. Su, su olmadı. Suyu şey yapalım.
Niye olmadı?
Şöyle
Piton. Gel lan buraya Doşka. Gel lan buraya eşek. Demin gelmiş şey mi? <laughs> Kurt kız, kurt kız. Oğlum paşam benim. Tamam tamam pıştıkım benim. Tamam. Tamam güzel. <laughs> Aferin bak, böyle atlama huylarınızı bırakın, tamam mı? Şimdi mi? Bak sen çok şey yapıyorsun. Akıllı kuşum benim. Bak boğar, boğar görüyor musun? Asil boğar. Öyle yalakalak yalışıklık yapmıyor. Isırmayın, ısırmayın.
Reis iyi gezdin ha. Karabaşlarda da ufak bir hırgür çıktı ama. Bundan sonra buna güvenip açarız belki seni. Azap gitti, güzelce gezdi. Şimdi de paşam geliyor yerine. Gene haklı orada. Antika dur antika. Dur antika. Fıstık. Gel Azap. Hadi yerine gidelim oğlum. Aferin benim Azap. Akıllı oğlum benim. Hadi gel gidelim bakalım. Gel. Geç yerine oğlum hadi. Hadi geç yerine. Sen kendin git. Aferin benim paşama. Aferin benim oğluma.
Güzelce gezin değil mi? Tosunum benim. Şiuliş. Karabaşlarla uğraşma tamam mı? Bak onlar da seninle uğraşmıyor. Hadi geç şimdi içeride yat. Ayağım ayağım her tarafım çamur olmuş. Azapıma bak maşallah. Çok orantılı bir köpek. kırk bir kere maşallah. Çok orantılı azap. Köpek demeyelim. Bazen unutuyorum köpek diyorum. Aslında onların isimleri var. Şu benim. Tosunum benim. Bundan sonra böyle açabiliriz arkadaşlar. Bahsettiğim gibi paçayı açamam. Zalımı açamam. Zalıma binerler. Paça gider, bulaşır. Azap karakteri o anlamda çok iyi. Bulaşmıyor. Bir ara bir üstüne geldiler. Orada bir hamle olsaydı boğuşacaklardı ama hemen orada dur diyerek şey yaparak Azap'ı durdurduk. Ondan sonra yürüdük gittik. Azap güzelce gezdi. Çiftlikte de gördüğünüz gibi mikrofon işini halledeceğim. Aslında bir mikrofonum vardı, bulamıyorum. Kedi tüyü var. Onun başlığını taktığımız zaman biraz işe yarıyor. Bugün hava çok rüzgarlı. Çiftliğin orada da fazla rüzgar vardı. Ee, mikrofonlar, iyi bir mikrofon almak istersek çok pahalılar. Ee, bizim işimize yarayacak bir mikrofon araştırıyorum. İnşallah yakın zamanda onu halledeceğim. Kargodan gelir artık. Biz de gider alırız. Bir sonraki videoda görüşürüz. Herkese hayırlı günler. Videoyu beğenen, abone olan herkese teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.